Merhaba ShiftDelete.Net izleyenleri. Rise of Nations oyununu zamanında oynayanlar bilirler. Bu ekibin yapımcıları Clash of Clans'a rakip olabilecek yeni bir strateji oyununu hem Android hem de iOS platformları için indirmeye sundu. Esasında Clash of Clans'e benziyor. Biraz daha tarihi bir oyun. Biraz daha gerçekçi bir oyun. Grafikleriyle dikkat çekiyor. Yaklaşık 80 ila cihazına göre değişiyor. 100 MB civarında bir kısmı var. Oyun Clash of Clans'ın mantığına çok benziyor. Uygulama içi satın almalar var. Biraz daha mantık farklı ama genel anlamıyla oyun benziyor. İlk başta bizi bu dede yönlendiriyor. Bu dede bize Ramiz dayı gibi yeğen bunu yap şunu yap diye ipuçları veriyor arkadaşlar. Şimdi ilk başta inşaat yapıyoruz. Burada da nüfus oluşumu için, popülasyon oluşumu için ev yapmanız gerekiyor. Hani biraz Age of Empires mantığı var. Geyikleri öldürmeniz gerekiyor et için ya şuradaki dağ çileklerini de toplayarak ya da tarlalar yaparak da et, yani food dediğimiz oyunda şeyleri toplayabiliyorsunuz. Oyunda dikkat çeken diğer bir detay Türkçe dil desteği yok. Yani Clash of Clans'te Türkçe dil desteği vardı. Bu oyunda Türkçe dil desteği yok. Yani bu yüzden hani bazı İngilizce bilmeyen arkadaşlar bu oyuna uzak kalabilirler ama hani oyunda basit bir İngilizce var. Mantık da aynı olduğu için çok bir dil bilmenize dillik bir durumunuz da yok. Şu anda 4 tane işçi var. 4 tane işçinin bazılarını yönlendirebiliyorsunuz. Mesela bir geyik avlamak için 2 tane işçi gerekiyor. Şurayı toparlamak için de mesela 2 tane işçi gerekiyor. İşçi sayılarını da artırabiliyorsunuz. Her işi yapacak, her işin işçi bedeli farklı. Atıyorum bir bina yapıyorsunuz, 6 işçiye ihtiyaç duyuyor vesaire vesaire. Yani işçi gelişimi de oldukça önemli. Oyunun haritası şu şekilde. Bu haritayı büyütebilmek için ağaçları toplamanız gerekiyor. Ağaçları toparlarken de 3 tane işçiye yüzde altına ihtiyacımız var. Şurada da altın ve et kısmını görebiliyoruz. Şöyle hızlandıralım. Bu oyunun parası nasıl Clash of Clans'te satın alabiliyorduk? Burada da şu şekilde buradaki paraları satın alıp hızlandırabiliyorsunuz. Yine aynı mantıkla gidiyor. Altın madeni var. Altın toplamanız için altın madeni var. Ayrıca şurada bu tip kasalarda da madenler, altın bulabiliyorsunuz. Bir tane işçi gerekiyor bunlar için. Bu tip engellerden de bir şeyler çıkabiliyor ama şu engelleri kaldırmanın bedeli biraz pahalı. 200 et istiyor. Yani et biraz maliyetli. Onu da baştan söyleyelim.
Şimdi store'a girdik. Bir ana ev kuralım. Bu bizim ana evimiz. Town Center. Bu ana evden pek çok şeyi gerçekleştirebiliyoruz. Ana ev oldukça önemli. İlk başta şu 50 oyun içindeki paramızı kullanmamaya çalışalım. Hani oyuna para vermek istemiyorsanız. Buradan bizim yapacağımız inşaat kısımları var. Burada para satın alma kısmı var. Burası ekonomi. Mesela buradan ev. Bir tane daha ev yapalım. Üçledik. Ev olunca 6'ya çıktı işçi popülasyonu. Yani ev arttıkça popülasyon artıyor. Eğer asker popülasyonunu arttırmak istiyorsanız da baraka yapacağız birazdan. O barakadaki geliştirmeleri tamamlamanız gerekiyor. Şimdi bu dede ne diyormuş? Onunla devam edelim. Şimdi defans kısmı var. Bu oyunda da kuleler var. Kuleleri yaptıkça savunmanız artıyor. Rakiplerinize karşı, hani size saldıran düşmanlarınıza karşı savunmalar oluşturabiliyorsunuz. Şuradan da hızlandırıyoruz. Böyle sizi alıştırıyor hızlandırmaya. Daha sonra burası bitecek ve para diyecekler. Para. Nerede para? Hızlandırmak için bu parayı sizden isteyecekler. Biz millet olarak bu tip oyunlara çok para vermeyi sevmediğimiz için inatla bekleyeceğiz tabii arkadaşlar. İnşaatları. Şimdi bu tip ürünlerin yerlerini değiştirebiliyorsunuz tabii. Yine store'a gidiyoruz. Bu sefer ordu evini kuracağız. Ordu evinin kurulumu için 200 et istiyor ve 4 işçi gerekiyor. Bunun dengeleri hep var. Mesela şu anda ben 4 işçiyi buraya verdiğim için sadece 2 işçimi kullanabiliyorum. Asker basıyorum. Şu anda maksimum 10 tane asker oluşturabiliyorum. Asker sayısını arttırabilmek için daha farklı noktalara gideceğiz. Şimdi bize gösteriyor savaşa nasıl gidiyoruz. Yine böyle bir Clash of Clans'a benzeyen bir harita var. Askerlerimizi böyle kafamıza göre, ruh hastasıysak ruh sağlığımıza göre nereye saldırtmak istiyorsak oraya. Clash of Clans'taki en kötü şeyi burada yapmamışlar. Ben burayı kafama göre istediğim yere saldırtabiliyorum. Ama bunun bir yüzdesi var. Yani gidip böyle en dandik yere basarsanız bekleyeceksiniz. Bunun dolmasına sıfır olduğunda yine bir hakkınız daha doğacak. Yani bunu idareli kullanmanız gerekiyor. Yani ben istediğim her yere yönlendiririm diye çakçuk basmayın arkadaşlar. Patlarsınız. Evet, şimdi bekledik. Dandik bir savaşı kazandık.
Burası eğer klan mılan kurmak istiyorsanız buradan ekiplerinizi ekiplerle buluşturabiliyorsunuz, yapıyorsunuz. Klan kalesi gibi Clash of Clans'taki. Bizim ayrıca Clash of Clans'a göre farkı şu. Hani ölmeyen askerleriniz geri dönüyor. Bu da güzel bir artı. Clash of Clans'te yaptığınız askerler hani ölmeseler de ölüyorlardı. Bu da oyunda artık para toplamanın ayrı bir noktası. Şimdi artık sen bir çağ atla arkadaş diyor ve taş çağına dönüyoruz. Taş çağı için 4 tane işçi ve 300 altın gerekiyordu. Altın toplamak şu şekilde, yani buralardan mesela bazen altınlar çıkabiliyor. Shift delete net olsun adımız. Evet. Ramiz dayı dediğimiz dedeyi ya da aksakallı beyaz dedeyi buradan ulaşabiliyoruz. Bu dede bize hep yardımcı oluyor. Tamam dede, sen çok durdun artık. Yeter bu kadar. İzin verme, istemiyorum. Evet, şimdi oyun artık baş başa bıraktı bizi. Artık bundan sonra dede dedi ben çekildim, sen ne yapıyorsan yap pampa dedi. Ve bundan sonra oyuna biz kendi ruh halimize göre devam edeceğiz. Şimdi yeni binalar açıldı. Blacksmith'te yeni silah şeyleri falan geliştiriyoruz ama etimiz yok. Et geliştir diyor. Et yapmamız için ne yapabiliriz? Mesela market var. Market yapalım. Market et yapmıyor, altın getiriyor bize. Şuradan direkt bir tane altın ihracatı mı diyelim. <laughs> O zamanlar yok gerçi de, hani böyle bir şey oluşturuyorsunuz ve altın kazanıyorsunuz. Market size altın kazandırıyor. Şu anda biz altın yüzünden yapamıyoruz yapmamız gereken bazı şeyleri. Yine store kısmına gelelim. Şu dayı bir çık artık, anladık senin ne dediğini ya. Hayret bir şey. Evet, şimdi tower, bir tane daha kule yapalım. Bize saldırmak isteyen varsa daha ciddi bir olayla karşılaşsın. Oyun daha yeni olduğu için zaten çok güçlü adam da olacağını sanmıyorum. Ancak para veren bazı arkadaşlar güçlenmiş olabilir ya da asosyal bütün gün bunu oynayan adamlar güçlenmiş olabilir. Şu an 14 dakika bekletiyor bizi. Eğer biz bunları alışıp böyle devam edersek bak 7 tane para gidecek. Hani bunları kullanmayın, bekleyin. 15 dakika beklenir. Yani atın, işlerinizi yapmaya devam edin. Burada mesaj kutusu var. Buralar biraz Clash of Clans'tan çakma olmuş. Şimdi geçelim. Store'da da durumlar bunlar. Şimdi biz et yapalım. Etimiz çok azalmış. Bu hayvanları öldürelim. İki tane hayvan, insan bunu öldürmüyormuş. Bu biraz heybetli bir hayvanmış. Bu yaban domuzu gibi bir şey. Şunu öldürelim biz. Yazık, bu geyikler de hep iyi hayvanlar ama işte hep öldürülüyor. Bazen iyi ve güzel olmak yetmiyor. Avlarlar.
Atakan. Eskiden insanların işi de zormuş ya. Şimdi biz gidiyoruz bir tavuk döner yiyelim dedik, bu dürümde <laughs> veriyorlar. Adamlar şunu yemek için ne kadar ok atıyor, bir şeyler yapıyor.
Evet abi.
Yazık ya.
Vejeteryan olmak lazım bu yüzden.
Her yer ot değil mi? Ye.
Tabii abi. Ağaça gir yani sen. Boş ver onu.
Oyunu nasıl buldun?
Keyifli gözüküyor. Ben de Age of Empires tutkunu bir adamım yani.
Ben buna tutuldum ama öldürelim bunu da ya.
Yükleyeceğim ben de.
Klan kurabiliriz arkadaşlar. SDN shiftdelete.net, hani katılmak isteyen varsa katılabilir. Hani zaten oyunun başları hep beraber beraber gelişebiliriz. O da ayrı bir konu. Tabii zıvanadan da çıkmaması gerekiyor. Biraz bunlar bayağı bir açmış ha, baksana olaya. Ya oyunun grafikleri falan güzel. Hani Clash of Clans'e göre iyi. Bundan bayağı bir et çıktı. Boğaya girmiş gibi arkadaşlar. Buradan bayağı bir ekmek yedik. Allah bereket versin. Şu ağaçları da ihmal etmeyin. Bunlarda da güzel ağaçlarda meyve sebze var. Bu ağaçlardan da ekebiliyorsunuz daha sonra. Ekin. Bunlar güzel oluyor arkadaşlar. Ağaç iyidir. 500 altın istiyor ama şuradan biz sebeplenelim biraz daha. İşçi az. İşçi yapmak lazım. Onun için yani işçi kasın. Bu oyunda ne kadar işçi yapabiliyorsanız onu yapın. İşçi gerçekten önemli. Aynı anda pek çok işi yapabilmek için işçi candır, canandır. Oyunla ilgili pek çok şey anlattık. Hani daha fazla anlatırsak oyun bir keyfi kalmaz. Bunu izleyerek herhalde <laughs> oyunu sonsuza kadar oynarsınız. Hani bu videonun da sonu gelmez. O yüzden oyunla ilgili verebileceklerimiz ilk başta ipuçları bunlar. Çağ atlamanız gerekiyor. Çağ atlamanız için altın geliştirmeniz lazım. Altın da biraz zor gelişiyor. Altın için şu tip. Ha tamam, verelim ya, yapsın. Altın madenini de işletecek adamlara ihtiyaç var. Demin o iki tane adamı, şu hayvanın etlerini kemiren adamları buraya aktardık arkadaşlar. Bu şekilde. Şuradaki altınlar mesela bu ağacı söktüğün zaman belki şey çıkabiliyor ama şu sandıklardan mesela bayağı bir altın çıkabiliyor. Bu sandıklarda oyunun bonusu. Bu Clash of Clans'te de vardı. Mesela buradan bayağı bir yiyecek çıkacak. Buradan bayağı bir altın. Bunları kesinlikle toplayın, hiç biriktirmeyin. Ya da biriktirin, para biriktiriyormuş gibi sonra birden çözün. Yani tercih sizin arkadaşlar. Bu dayıyı arada sırada dinleyin. İyi bir adama benziyor. Yetkili bir abiye benziyor. Kısacası durum bu. Bu oyunu tavsiye ediyoruz. Clash of Clans'ten sıkılanlar, farklı bir deneyim yaşamak isteyenlere bu oyunu tavsiye ediyoruz. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.